e, altılı masada en büyük kriz ne zaman başladı? Ben Cumhurbaşkanı adayı noktasında bir krizin olduğunu düşünmüyorum. Bir şekilde bir aday belirlenecek ve ortaya çıkacak. En büyük sorun bu bugün ortaya konulan mutabakat metniyle mevcut sistem arasındaki geçişin nasıl sağlanacağı noktasında ciddi anlamda sorun yaşayacak altılı masa. Yani çünkü buranın bir hukuki altyapısı yok. Neticede siz bir mutabakat metni ortaya koyuyorsunuz ve bunların birçoğunun anayasa değişikliğine ihtiyacı var. Burada salt çoğunluğu sağlar, gereken çoğunluğu sağlarsanız anayasa değişikliği yaparak mutabakat metnini hayata geçirebilirsiniz. Eğer bu çoğunluğu sağlayamazsanız seçmene dönüp dersiniz ki biz bunu sağlayamadık. Bunların içerisinde vaat ettiğimiz bazı kanun değişikliklerini yapıp yola devam edeceğiz. Ama en büyük sorun geçiş evresi. Çünkü bakıyorsunuz Sayın Davutoğlu bir şey öneriyor, Saadet Partisi hayır diyor, Deva Partisi bir şey söylüyor, öbürü hayır diyor. Yol haritasının belirlenememesi noktasında da e, bu belirsizliğin etken olduğunu düşünüyorum. E, çocuk ve aile konusunda ise Türkiye'nin İstanbul, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkması sembolik bir çıkıştır. Bunu ben daha önceki yayınlarda da arz etme imkanı buldum. Türk mevzuatı e, kadın konusundaki düzenlemeler İstanbul e, Sözleşmesi'nden daha ileri bir noktada kendi mevzuatında halen korumaktadır. Yani kaygı kadının korunmasıysa bu konuyla ilgili Türk mevzuatı yeterli. Zaten İstanbul Sözleşmesi ve hatta bazı uygulamalarıyla birlikte Avrupa'ya da örnek olabilecek elektronik takip sistemi gibi bazı örnekleri var. E, sosyolojik olarak toplumda bu, bu, bu durumla ilgili bir sorun var mı? Evet var ama hukuki olarak metne baktığımızda İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma sembolik bir çıkıştır. Hı hı. Saadet Partisi'nin de bu konuyla ilgili bir kaygısının olması, e, yol haritasını geciktiren, yol haritasının belirlenmesini geciktiren bir etken olarak göz önünde alınması gereken bir durum.